Selamlar sanırlar, yeni video karşınızdayım ve neden karşınızdayım bilmiyorum. Ulan 3. gün. 3. gündeyiz. Ben niye her gün video çekiyorum? Şu an bu videoyu çektiğim sırada büyük ihtimalle yarın yayınlarım. Yani ayın 16'sında büyük ihtimalle 16 Ocak'ta yayında olur ama hani olur da yayınlamazsam anlayın ki çoktan zaten büyük ihtimalle bir hafta geçmiş olur. Benim şu an normalde pazartesi günü ayın 18'de başlayacak olan finallerime çalışmam lazımken ben burada oturdum video çekiyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. <laughs> Neden kendime bunu yapıyorum? Bir insan bunu kendine neden yapar? Neden mezuniyetini, neden gençliğini daha da kötü yakmaya çalışır? Hadi oturup bunu konuşalım. Evet, bugün biraz daha psikolojik bir bölümde <laughs> karşınızdayım. Değilim tabii ki. Onu yapacak olsam, o işte onu gerçekten burada yapmam. İşte onu kesinlikle buradan yapmam çünkü güzel ekmek çıkar buradan. Onu burada kullanmam, hayır. <laughs> Oy. Oturdum food kasıyorum. Bugün cuma. Espri yapmayacağım. Ve bayağı bütün zindanlar açık olduğu için oturdum tüm gün hem öz kastım hem şükürler olsun 6 saatin ardından 6 saatlik aramanın ardından Loren aldım. Bu arada bu sırf şey değil, 1050'ye gideyim, o kanala bu kanala gideyim işte. Ne olur Loren gizli zindanınız varsa ekleyin. Allah rızası için. Allah rızası için yanlış anlamayın, dilenci değilim ama varsa bir Loren zindanınızı alırım değil. 6 saat hunharca farm yaptım abi. İki hesaptan. Toplam 12'ye yakın zindan açtım. Gerçekten toplam 12'ye yakın zindan açtım. Hadi bunların 5 tanesi ateş zindanı olsun. Çünkü aynı zamanda Spectre'yi de aradım. Diğer 7 tanesine de ışık olduğunu varsayarsak ne bir tane Spectre ne bir tane Loren bulabildim. En son rastgele sohbet kanalının birinde denk geldim elemanın birinde, dedim ki Allah rızası için ekle, ben dilenciyim. <laughs> Allah rızası için ekle, ben dilenciyim, ihtiyacım var buna. Ekledim. Şükürler olsun kabul etti ki birinin zindan bulan birinin ekleyip sizi kabul etmesi Nat 5 almayla aynı değer. Aynı oran. Gerçekten aynı oran. İşte o yüzden arkadaşınız yoksa bu oyun oynanmaz. Tek başıma oynayacağım diyorsan öyle bir dünya yok. Unut onu. Acı çekersin, yapma. Ben bu acıyı çekiyorum. Ve nedense sürekli her seferinde aynı şeyi tekrar tekrar yaşıyorum. Neden? Mazoşist oldum. Bu oyun beni mazoşist etti. Kendi kendime zarar vermekten <laughs> keyif alır hale geldi.
Ha, yemin ediyorum. Yıldım. Neyse. Konumuz bu değil. Ben niye ağlayıp zırlamaya başladım? Bugün video çekme niyetim yoktu normalde. Şunları da artık yavaştan kaldıralım. Bugün neyi fusionlayabiliyoruz, neyi füzyonlayabiliyoruz, neyi füzyonlayıp neyi eritebiliyoruz, onlara bakacağım. Çok bir şey yapamıyoruz galiba. Bir tek Wordehill'in açık. Bunun 21 level olduğuna bakmayın. Ben bunu normal 5 yıl 6 yıldız food'u için kullanacağım. Lan bir baktım. Unutmuşum zindan kadrolarının birinde galiba. Bir de şimdi bütün gün özde kasınca devamlı devamlı şey olmuş. Bu garibim 21 level'a kadar çıkmış. Ulan başka bir şey istesem olmazmış yemin ediyorum ya. Bu ne? Maksimum. Yenilgi mi? Lapis uyandı bu arada, şükürler olsun ki. Lapis'e demir uyandırdım hatta. Bir saat bile olmadı neredeyse. İkinci 6 yıldızı yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü şöyle bir sorunumuz var. Loren'i daha yeni aldığım için ilk önce Loren'i 6'ya atmak istiyorum. Fren zaten alamayacağız. Ve hani ikinci 6 yıldızda gidip Teşar atmak istemedim. Supportlardan birinin hayatta kalması benim için daha önemli. Teşar'ın şu an bir acelesi yok. Artı bir de 8 tane scroll birlikte açmak istiyorum. <laughs> O yüzden de yapıyorum bunu bugün. Gerçekten. İkinci 6 yıldızımız için gerekli malzemeler burada. 2 tane Devilmon'umuz var. Biri galiba etkinlikten geldi. Birini arenadan aldım. Arena dükkanından aldım. Bu arada neden arena kanatların bize fulllemeyin dememe rağmen full? Çünkü saçma bir biçimde insanlar saldırmıyordu. Allah'tan saldırmaya başladılar ve bu durum beni gerçekten mutlu etmeye başladı. Saldırmıyor diye herifler. Da tekli defans var. Tekli defans. Niye saldırmıyorsun? Neyin peşindesin? İnsafsız köpek. Ayıp ya. Neyse, ben konudan saptım. Şimdi Wordehill'i alacağız. Neden Wordehill'i şimdi alıyorum? Çünkü materyaller ilk günde elime gelince direktman dedim ki tamam şunu alayım kenara atayım. Hazır XP boostumuz da varken aradan çıksın. 5 yıldız yaparım, kenara atarım. Max zaten 35 level'da olur, tamam. Hani kenarda o bir dursun hazırda sonradan ejder kadrosu kuracağımız zaman bu bizim canımızı yakmasın sonradan. Aa işte onu eritmeyle uğraş, şununla uğraş, bununla uğraş gibi bir sorun yaşamayalım diye. Burada Arank da aynı şekilde 5 yıldız yaptım. 38-35 yaparım, acelem yok. Uyandırmak için henüz zaten çok lüksüm de yok. O Sigma Food olacak. Bu arada eritme şeyinde güzel. Level 29 mesela. Fazladan şey boşa gitti. Enerji boşa gitti. Orada daha 50 küsur enerji kalmıştı. O gitti. 10'da 10 arena kanadı vardı. O da gitti. Bu hoş olmadı benim için şu an ya. Gerçekten hoş olmadı. Bu arada bir ton 2 yıldızım var food'um. Bilinmeyen parşömenlerden. Onların hepsini alıp 20 yapıyoruz. Sonra onları 3 yıldız yapıyoruz. Sonra gidip elimizdeki 3 yıldız 25'lerin hepsine tek tek bunları yedirip food'u kasıyoruz. Food kasma işlemi böyle gerçekleşiyor. Zaten bunu artık biliyorsunuzdur.
Bilmiyorsan da yenisinizdir. Hoş geldiniz. Tolunay hesabı beleş vermeye çalışırken de bu arada cidden Nat 5 çıkarıyor. Tebrikler Tolunay için. Ben konudan saptım yine. Word'e hile erittim. Ben başka bir şey eritemiyorum değil mi şu an? Sigma için neyimiz eksik? Bir tane Garoş, Ateş Kurt. Ateş Kurt'u da şuradan Vrofagus'tan droplamayı deneyeceğiz. Bir tane çıksa yeter cidden fazla. Hani skill up için uğraşmayacağım. İhtiyaç yok zaten şu an skill up'a. Onun dışında Ikaro Garen Ormanı'ndan düşecek. Su Inugami. Kan yine gizliğinden aramaya gideceğiz. Ama bugün uğraşmak istemiyorum. Mina scrolllardan çıktı. Neyse ki 400 lonca puanı vermeme gerek kalmadı totalde. Bu durum beni mutlu etti. Bunların hiçbiriyle uğraşmayacağız. Baleygr ihtiyacımız yok. Paladin ihtiyacımız yok. Panda. Belki Rift 5 kadrosu kuracağımız zaman kullanılabilir. Çünkü ikinci skill bufflandıktan sonra tüm takımı cleansliyor aynı zamanda artık. Sadece kendi değil. Oradan bir gideri var. Yapılabilir belki bir ihtimal ileride ama şu an için öyle planımız yok. Önceliğimiz şu an dev kadrosu ve Toa Toa kadro. Hard bile değil. Dev 10, Dev 12, ardından da yüksek seremesi yani Toa kadromuz. Toa açıldı ve sıfırlandı. Ben dün gece sıfırlanmadan önce kaça kadar gittim? 30'a kadar gidebildim. Hatta 30'u yaptım mı? Bakayım bir. 30'u yapabilmiş miyiz? Gece sabahın 5'ine 6'sına kadar şey yapınca, bir yandan falan yapınca böyle oluyor. Aynen 30'u yapmışız. Tamam. Neyle yaptım? Lapis, Shannon, Teşar. Evet bu arada cidden üçünü kullandım. Teşar hala aynı şekilde duruyor. Bu arada Teşar'ın hiçbir olayı da yok şu an. Onu söyleyeyim. Zaten ilk 50 kat neredeyse tamamen Lapis'le tek başınıza geçebilirsiniz bile neredeyse. Neredeyse. Yani o yüzden çok gözle büyütülecek bir yanı yok. Şimdi Loren 5 ne zaman olabilir? Loren'i 5 yıldız yapabilir miyim birazdan? Bir foot burada var. Şunları 25 yapmam lazım ya. Inugami'leri foodlayamam. Şunu foodlayamam. Bu Friends skill up olacak. Inugami'ler Bella'ya skill up gidecek. Gerçi Bella mı yoksa Rauk mu şu an için kararsızım o konuda da. İlk başta Bella yaparız herhalde. Bir tank olsun çünkü dev içi, ejder içinde ihtiyacımız olabilir. Kesin yok. Büyük ihtimalle yine kasacağım ve kalacak öyle ama hadi bakalım. Onun dışında şu an için yapacağımız başka bir şey yok. Aslında sıradaki 6 yıldızı yapmadan önce bir şey mi yapsam ya? Summon'ları mı yapsak ilk önce? Bilemedim. Bu arada bol bol gök Angel Mon'umuz oldu. Bunlar da işte zindan element şey öz kasmanın faydaları. Aa, burada bunlar da varmış. Bunları çıkarayım, ben unuturum bunları. Gerçi dur, vazgeçtim. Önce summon yapacağım. Tamam mı? Önce 18 summon'ı basacağım. Çatır çatır basacağım.
Daha fazla atmadan basayım hatta. 1065 daha alırız belki, kim bilir. Yalnız var ya, bir Spectra gelse gerçekten hani bak bir Nat 3 ne kadar istenebilir. Şu an Spectra'yı çok istiyorum. Gerçekten. Çünkü Toa yaptıracak bana. Ne kadar söyle bilmiyorum ama Toa yaptıracak bana. Of, onun daha ikinci uyanışı var. Aa, mev güzel. Kullanmayacağım ama dursun. Uuu, parlıyor. Yani bilmiyorum ya. Bu ne? Uuu, Sabrina. Bak bunları da nerede kullanacağız? Necro'da kullanabilirim. Eğer Shine ve Talia gelirse veya Shine'e gerek yok. Talia gelirse direkt Necro'da da kullanabiliriz. Veya sadece uçurumda kullanabiliriz. Sadece uçurumda kullanmak istiyorum gerçekten. Bu arada Necro takımını farklı bir şey yapmak istiyorum ya. 4 Rauk gibi böyle hani egzantrik bir şey yapmak istiyorum. Bilmiyorum ne kadar olur da. Kahli. Spectra, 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 Spectra mum ya. Spectra. Hadi lan Spectra. <laughs> Üzdü. Kalbim kırıldı gerçekten. Neyse. Ne yapalım. Kader utansın. Şimdi bunları 25 yapalım. Bunları 25 yaptıktan sonra da devam edelim. Bu arada güne başladığımızda 1K'ya yakın 1000 küsür, aynen küsürat da vardı. 1000 küsür kristal vardı. Bütün gün öz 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 zindan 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 öz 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 500 az bile gitti aslında ama yapacak bir şey yok. Neyse. Bu yüzden büyü dükkanınızın mutlaka bütün odalarını açın, kutularını. Bak parşömen geldi en temizinden. Merak ettim şimdi. Şunu da açacağım. Şimdi gelemez gerçi de. Bu arada 50 level olduktan sonra buradakilerin kalitesi sözde maksimum düzeye çıkıyor. Hani aklınızda bulunsun bu arada daha şimdi. Destansı parça aldım. Karanlık ışık parça aldım. Mistik çok aldım bu arada. 2 ya da 3 tane mistik aldım. Çok bu arada gerçekten bir günde. Tamam. Hiç refill atmadan tabii ki. Bunları almaya gerek yok şu an için. Ona da basayım ya. Dur bakayım bir. Tık. Belki hani bir ihtimal. Lukaş'a. Peki. Dediğim gibi bunları halledeyim. Bu sırada gittim şeyleri yapıyorum. 2 yıldızları 3 yıldıza attım. Bir bakalım. Loren'i bugün 40 yapabiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Onun dışında bugün çok fazla yapacak bir şey yok. Kısa keseceğim o yüzden bugünü. Yani çok bir beklentiniz olmasın bugün için. Bilginize sunulur efendim. Acaba 6 yıldız yapmadan önce şu güzel bir Lucian alabilir miyiz lan? Çünkü bir şey değil mi? Eğer Lucian gelirse ilk önce Lucian 6'ya atabilirim Loren'den önce. Ve eğer gelirse gerçekten mükemmel olur.
Tüh. Şuna güveniyorum. Hani alabilir miyim acaba diye şuna güveniyorum. Her gün 1000 puan biriktirebiliyorsunuz maksimum ve çağrıyı 500 puanla yapıyorsunuz. Yani günde 2 çağrı. Ve benim daha 8 günüm var. 20 saat saymıyorum. Direkt 8 gün üzerinden sayacağım. Kafadan bir 16 tane daha, eğer etkinlik saatlerinde bir sıkıntı yaşamıyorsam, <laughs> şu an mantık olarak bir yanlış düşünmüyorsam, en kötü ihtimal 14 tane, en iyi ihtimalle 16 tane çağrı yapabileceğiz etkinlik bitene kadar. Her gün 2 tane yaptığımı hesaba katarak. Ve hani bu gayet bence Lucian alabilmemiz için güzel bir ihtimal. Ya bir sırada kaç tane var zaten? 3, 6, 8, 16 tane zaten. İşte şurası dolacak direkt. Eğer tüm gün yaparsak son iki kısım hariç hepsi dolacak şurası tamamen. Yani umarım bir tanesi Lucian olur. Eğer Lucian olmazsa da en azından şey gelmesini isterim. Rüzgar Dryad. Ya olmadı o tarz kadroları da deneriz, burada deneriz. Hiç belli olmaz onun, benim sağım solum biliyorsunuz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Summon üzerine summon geliyor sürekli. Bak bir, yok bilmem ne etkinliğinden scroll, oradan scroll, buradan scroll. Bu arada benim bugün asıl bir yandan Lorena acele etmem ve video asıl çekmeyi istemem amacım Devin kalesini yapıp ardından bu yükseliş denemesini ilerletmek istiyorum. Hoş, bunları ne... Enerji sığınağını... Aa, bunlar burada mı? Ya ben arena puanlarımı gerçekten enerji sığınağına harcamak istemiyorum. Ejderha Bey falan. Oo, bunlar aşar şu an. Evet, en azından bir Spectra'yı alana kadar bunlar bizi aşar. Hiç zorlamayacağım o yüzden şu an. Hızlıca summonlarımızı yapalım. Bu arada gerçekten bir anda bir ah bir Lucian, ah bir Lucian. Reno çöp. Tık tık tık. Şöyle bir baktığım zaman işime yarayacak ne var? İsteyeceğim Nat 5. Hani Nat 5 zaten gelmeyecek. Nat 4'lere bakacağım. Tyron güzel olabilir aslında ama Gillong'um var. Ya bekletmem hiçbir şeyim yok. Bahanem, sebebim vesairem. Bas gitsin, hep topu 2 tane basacaksın zaten. Aynısından 3 taneymiş pardon. Yani ne gelir? Ulan üst üste 3 tane de aynısından gelmez. Bari Inugami falan vereydin de zindandan Garen'den kurtarsaydım beni ormandan. Rezillik, kepazelik yemin ediyorum ya. Bir dakika abi. Bu niye durdu bu yine? Çünkü ben 3 yıldızları kasmaya girişecektim. Evet. Çok mantıklı gerçekten. Tamam. Bunları halledebilirsem eğer o zaman devam edelim. Hadi bakalım. Bu kadar beklediğinize değdi mi? Tabii siz bir şey beklemediniz anasını satayım. Ben 2 saattir acı çekiyorum burada şunu 35 yapmak için. Çabuk olsun da daha fazla bekletmeyeyim diye. Aa, bütün rapleri kullandım. Bütün arkadaşlarını kullandım. Mecbur. Ya şunu bu arada harcamayı gerçekten içim el vermiyor ama yapacak bir şey yok gibi duruyor. Az saçımı keseceğim şimdi gidip. Makasa alacağım, vuracağım şuradan, nefret ediyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam, haydi hayırlı olsun. Bunu hallettik. Bir sonraki 6 yıldız büyük ihtimalle Teşar olur veya Sigma'yı o zaman kalırsam Sigma olabilir. Aslında bu da olabilir ya. Çok kararsın. Aşırı kararsın. Bir de Devilmon'ları kime basacağım da bilmiyorum bu arada. Ya biliyorum ya, bilmiyorum var. Sigma'yı bekleyeceğim. Sigma'ya basacağım tüm Devilmon'larımı. En azından 3. skill'in maxlanması lazım. 2. skill çok aşırı lazım değil. Yine tabii ki maksimum olsa iyi olur, pardon. Ama ana olayımız, önceliğimiz Sigma'nın 3. skill olacak. Ondan sonra bakılabilir artık. Bu arada bir dakika, Tion niye burada ya? Şunları depoya atalım. Bunları çünkü yanlışlıkla, özellikle şunu foodlamak istemiyorum yanlışlıkla. Diğerleri o kadar büyük problem yaratmaz da. Sat orada. Füzyon yaratıkları burada. Bunlara ne lazım dedik? Ha. Bir tane ateş kurt. Aa, daha bununla uğraşacağız. Bu çok büyük sıkıntı olacak. Bu büyük ihtimalle gelecek haftayı bekleyebilir. Ama gelecek hafta artık sınavlarım var. Kim bilir ne zaman alabilirim ya. Ya bundan sonraki video büyük ihtimalle çok sonra olacak. Son bir şey daha yapacağım şimdi. Hani bilmiyorum gerçi yapabilir miyim şu anda. Şunları basayım direkt Loren'e. Dev 7'yi bir döneydik aslında. Onu istiyorum bir yandan. O görevi tamamlayalım. Ama dönebilir miyik? Dönemez miyik? Rün yokla nasıl döneceğim? Aa. Ha evet. Food kasacağız diye vesaire kasacağız diye ne rün topladık ne bir şey. Bunlar şeylerden geldi. Günlük girişlerden işte, bu zaten görevden. Bunlar niye duruyor ya? Ya oyun istediği kadar başında ol. Gidip 3 yıldız rün takmayı kabul etmiyorum. Bu nereden geldi? Dev 5 dön görevi var. Dev 5 dön görevinden geldi o ya. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. İhtiyacımız 11. Hız var. <laughs> Hıçkırık tuttu, inanılmaz. Hız var, atak var. Daha ne ister bir insan? Şu hem 5 yıldız hem altta hızımız bir şeyler var. İşe yarayabilir belki. O zaman şöyle yapayım ben bir dakika. Shenna'nın üzerinde rün var değil mi geçici olarak bir şey?
Evet, bugün yapmıyoruz bunu. Bunu büyük ihtimalle kayıt dışı yapacağım. <laughs> Dev 7. 6'yı bile şu an yapamayız ki. Tık. Çiçi. <laughs> Hani dersen ki benim teacher'ım yok. Al Lulu koy. Sigma'yı bekle, Sigma yap. Ki zaten bana kalsa Sigma'yı yapmak daha mantıklı ilk önce ama işte rün lazım ya geçici olsa da. Neyse şunu bir yapayım bakayım ne olacak çok. Rün yok, bir şey yok. Dev 6. Üf, inanılmaz bir deneme yemin ediyorum. Aksiyon. Aksiyon. İlk lapis gidiyor. Rezillik, kepazelik. Ayıp ayıp. Lapis uyandırmak iyi oldu ama işime yaradı. <laughs> Bu arada cidden fren yokluğunda ya nasıl şimdi oyunda zindanlarda artık healer çok fazla şart olan bir şey değil. Devde heal kime lazım bir tek? Çoklu vuran kim var takımda? Loren'le Lapis var değil mi? Bu ikisine lazım. Lapis zaten vampir şu an için. Loren'i de full tank yaparsak en azından bir hit, iki hit tanklayabilir. Boss'un counter'ını. Çünkü boss zaten Loren varken tur almayacağı için. Hani gerçekleşecek olan şey bu. Loren büyük ihtimalle sürekli tüm hasarı emecek. Hani Lapis'e de gerek olmayacak tanklaşmasına vesaire. Burada devreye işte hız, HP, HP ürünler devreye girer. Böyle şirin bir şey olur. Ulan 6'yı bu kadar yaptı. 7'yi dönebilecek miyiz acaba ya? 58 tane de dev 6. Neden olmasın? <laughs> Neden olmasın? Bakın merak ettim. Dönmeyeceğini biliyorum. Gerçekten biliyorum ama yine de bir denemek istiyorum. Keşke atak yerine kritik oran gitseydik. Teşar'ın kritik oran yeteneği güzel. Lider yeteneği. Boss'ta patlarız. Başka bir yerde patlamayız da. Bu arada eğer 7 yaparsak 7 bir şekilde bu hafta için dönebilirsem ya önümüzdeki birkaç gün içinde 7 dönerim sürekli. Çünkü sonuçta 10. kata gelmemiz için rün lazım. Ha baktık gelmiyor. Ha yok. Loren gitti. Değil mi? Ya ben bunu Loren öldü sayıyorum. Çünkü rün yok. Yani 0 gördünüz hiçbir şey yok ve 21 level 6 yıldız bile değil yani. 40 level bile değil yani. Hani boss'tan bir darbeyi alacak ve ölecek. Başka bir olur yok bunun ne yazık ki. Üzdü. Aslında boss'un atak çubuğunu da çektim ama defans kıraydık iyiydi. Tamam, hasar barbara gitti. Yavaşlattık da. Ay defans kırıldı. Hepsinin.
Bir şey değil mi ama? <laughs> Galiba döndük. <laughs> İnanamıyorum. Döndük abi. <laughs> Loren'in üzerine bir tık rün taksam yeterli olacak demek ki. Bu arada buradaki Teşar'ın da olayı tamamen şu. Buraya ikinci bir atakır her halükarda gelecek. Bende şu an Lucian yok. Lucian olsa Teşar'a gerek kalmaz. Veya aynı şekilde Sigma. Teşar burada şu an tamamen benim için yer doldurucu. Yoksa 12. kat zindanını kesinlikle kullanamayız bu arada. Aa, o zaman bir dakika, görev de bitti mi? Gerçekten mi ya? <laughs> Abi ben bunu nasıl yapmadım? Kendimden nefret ediyorum. Neyse, bugün bunu da yapayım ben sonra. Bunu yapayım. 5. kat zaten yapıyor. Buraya kadar geldik. 7. katı yendik. Hatta oto döndüğümüz için ben şahsen bunları yaptığımı sayıyorum. O yüzden bunları artık kayıt dışı yapacağım. Bunları tekrardan göstermenin anlamı yok. Bu ne? 3 yıldız yap. Ha, araya şöyle bir detay var. Bak hazır burası gelmişken söyleyeyim. Eritme canavarları görevinin sonunda size Ifrit ve Ramos yapmanızı söylüyor. Fakat ben yapılmaması taraftarıyım. Ama oyun 6 tane 5 yıldız şiddetli ürün veriyor. Ve bunlar <clears throat> sabit özelliklerde oluyor. Hız HP HP şeklinde veriyor. Çok güzel bir support ürünü. Fren, Loren, Bella, Vero, Veromos. Hani eğer yaparsanız alın ve bu supportlardan birine takın. Ama başka bir şey için alınmaz. Vero'nun şu an çok fazla bir işlevi yok eskisi kadar. Ha bir gün bufflanır, pasifi daha çok can doldurur, atıyorum bir şey olur. Bir yerine iki debuff kaldırır, kullanılabilir hale gelir, eyvallah. Ama şu anki haliyle ne yazık ki. Hatta onu da geçtim ya. Bak bunu göstermem lazım. Hazır Vero konusu açıldı. Nerede abi Veromos? Şurada bir yerde mi? Aynen bak. Support yaratısın. Nat 5'sin. 700 defansın, 9K HP'in var. Abi tamam, herkesin elde edebileceği bir yaratık diye bu kadar hani itin derler, oralara kadar götürmeye gerek var mı karakteri? Yap Tesarion gibi. HP de destekleme, 10K HP yap. Ama destek deyince olmuyor. Şu ikisi arasındaki tek fark ne? <laughs> Elshar'ın daha işlevsel. <laughs> Yani ya onun düzelmesi lazım. Ya hızını arttırırlar ya da HP'sini arttırırlar.
Sıkıntılı bir yaratık çünkü şu an gerçekten. Gerçekten işe yaramayan bir yaratık şu anki metada. Herhangi bir bölümde. 3 defa canavar çağır. Toa 40 bitir. Büyük ihtimal zaten bunu videoda yaparız. Spectre'yi almadan uğraşmak istemiyorum onunla. Ha, yapılabilir, uğraşabilirim de. Belli de olmaz benim sağım solum. Yani. 3 canavar çağırdık. Yaşasın. Bu kolay bu arada cidden. Yani şunu yapacağım sadece. Göstereyim onu da şimdiden. Hani bu yanına bir de fren veya Sigma varsa Sigma. Spectra. Spectra alınca bu yokken Spectra. Fren gelir. Ben bunu koyarım. Yani yaratığınız varken kullanın. Yok ben tamamen free to play gideceğim. Tamamen şöyle yapacağım. Gitme. Ne derdin var? Gitme. Ha. Bir tane hesabın vardır. Oyunu çözmüşsündür. Oyunu yapmışındır. Etmişindir. Artık sadece 7/24 Rift 5 falan farmlıyorsun. Rune farmlıyorsun sadece. Tamam. Eyvallah yap. Kendine bir challenge olarak yap. Kendine böyle bir ikinci işte eğlenme şey yap. Ama oyunu bilmiyorsan uğraşma. Ben o salaklığı yaptım defalarca. Yapma. Yazık edersin kendine. Yapma, yanarız. Falan filan. Evet, Summoner'ları daha fazla uzatmayayım. Yeter artık da. 25 dakika oldu. <laughs> Neyse. Bu bölüm bu kadar olsun. Çok bir şey yapmadık biliyorum. Şu Loren'i alayım. Halledeyim. Gideyim. Biraz Dev7 farmlayayım. Eğer Dev7 bu kadar rahat farmlanacaksa biraz Dev7 farmlayayım Loren'e 40 yapıp. Bu ne? Üzdü. Loren'i kasalım. Ne bileyim gideyim diğer element özlerini kasmam lazım daha fazla. Yapmam gereken çok fazla şey var. Tabii ki de bunların hepsini bu kadar yıkmayacağım kendime. Çünkü abi gidip ders çalışmam lazım. Ne yazık ki. <laughs> Neyse ahali. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.